Kanka kanka gruba birileri gelmek istiyor, alayım mı?
Ne bileyim, ne yapıyorsan yap Deniz.
Sana da bir şey sorulmuyor.
Da üç kişi Süm dört ve Ecemimiz kişilerini ekledi.
Selam.
Selam.
Ee, sen selam demeyecek misin şapkamız aynı olan çocuk?
Yok demeyeceğim.
Neyse, isimlerimizi söyleyelim bari.
Peki ilk ben adım Ece.
Ben de Umay.
Biliyorsunuz Deniz.
Çok önemli mi, oyun isimleriyle seslenebiliriz sonuçta.
Onunla mı uğraşacağız bir de? Yürüyen egosun cidden.
Söylesen, ne olacak?
Ne olacak?
Aras.
Çok mu zordu yani şimdi bunu söylemek?
Sen çok konuşuyorsun sanki ha?
Beğenemedin mi tatlım? Çık bence sen bu gruptan.
Nereden gelip kimi nereden kovuyorsun sen?
Yeter ama uzatmayın. Alt tarafı arkadaş olup sohbet edeceğiz, uzatmaya ne gerek var, susun artık.
Deniz, haklı. Daha tanışmadınız bile. Birbirinize nasıl bu kadar kin tutabiliyorsunuz? Anlayamıyorum.
Sadece yeni insanlarla tanışmayı sevmiyorum. Bunun gibilerle mesela.